Merhabalar.
Tam müstakil ve müstakil havuzlu, denize yakın, olimpik havuzlu geniş bir site.
Bahçeli, yaşı büyük, ruhu genç,
Geniş bahçe kullanımına sahip aynalı kapı blok 18 daireden oluşan şahane güzel bir ev incelemesi yaptık.
Hello. Bu 3 geniş, tam müstakil.
Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçin. Merhabalar, Akbük merkezinde denize yakın 280 metrekare bahçe kullanımına sahip, uygun fiyata ulaşabileceğiniz sıfır bitişik nizam bir yapıdayız. Ön bahçe kullanımı oldukça geniş. Bu şekilde de taş dekorda yapılmış yürüyüş yoluyla alakalı. Burası açık otopark olarak değerlendirilebilir. Ön tarafımız tamamen yeşil alan olduğu için zaten park sorunu yaşamayacaksınız. Siz isterseniz buraya büyük bir havuz yapabilirsiniz. Sıfır yapı, tekrar söylüyorum, kooperatif arsası üzerine kurulmuş 280 metrekare bahçe kullanımı var. Şöyle dış cephesini çepeçevre göreceksiniz. Arzu ederseniz siz çatı teras kısmını da kapattırabilirsiniz. Şahane güzel bir manzarası var. Terastan birazdan bakacağız. Geniş bahçe kullanımı var demiştik. Şöyle çepeçevre göstermek istiyorum ben. Veranda alanından da zaten bu alana baktığımızda ne demek istediğimi siz de anlamış olacaksınız. Çevre aydınlatmaları, demir kapısı, yani gerçekten çok keyifli ve güzel, uygun fiyata da ulaşabileceğiniz portföylerden biri. Doğanın içinde, tamamen hem doğa içinde hem şehir merkezinde gibi düşünün. Arayışınız sessiz, sakin, güzel bir lokasyonda, bahçemde kendi ürünlerimi yetiştirebileceğim geniş bahçe kullanımım olsun. Denize istersem gideyim ama istemezsem de havuz yaptırayım, bahçede keyfini süreyim diyorsanız burası gerçekten sizin için doğru adres. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 5 basamak yardımıyla bahçe veranda alanına çıkıyoruz. Hemen şöyle çepeçevre gezeceğim. Bu taraftan geniş alandan başlıyorum. Şöyle baktığınızda bakın burayı yine salon alanından çıkıp kendiniz kahvaltılarınızı edebilirsiniz. Şu an biz öğlen saat 1.30, yani güneşi tam alıyor bahçemiz. İsterseniz güzel bir kamelya da yapabilirsiniz. Şöyle biz tamamen şeyi çekelim mi Bengi, bahçe alanını, genişliği göstermiş olalım. Otopark alanı dediğim gibi şu zaten önünüz yeşil alan olduğu için park sorunu yaşamayacaksınız. Dolayısıyla bu alanı rahatlıkla siz otopark alanını havuz olarak kullanabilirsiniz. Ya da bir işi yurt dışından geliyorsunuz, aracınızı burada bırakacaksınız. Burayı kapattırıp bir kapalı otopark yapabilir. Havuz alanını burada değerlendirebilirsiniz. Hemen şöyle binanın içine doğru sağ ayakla giriyorum. Gördüğünüz üzere güzel bir salon mutfak alanı bizi karşılıyor. Hemen detaylı incelemeye başlayacağız. Kapı da ağır, güzel.
Beğendim. Şöyle değişik bir dekoru var. Burası da aynalı gibi, siyah böyle aynalı gibi güzel kullanılmış. Geniş bir salon mutfak alanı var. Planı güzel. Planını beğendim. Tavan yüksekliklerini beğendim. Rahatlıkla buraya koltuk takımınızı, yemek masanızı ya da isterseniz yine dışarıya yemek masanızı yerleştirebilirsiniz. Camla kapatıp, sürgülü camlarla kapatıp orayı bir kış bahçesi yapabilirsiniz. Mutfak alanımız da böyle L biçiminde bir salon olduğu için çok rahatlıkla yerleştirilmiş, bence yeterli büyüklükte. Fırınınızı, ocak lavlumbaz setinizi yerleştireceğiniz alanınız, buzdolabınızı ve bulaşık makinenizi yerleştireceğiniz alanınız da böyle konumlandırıldığında keyifli ve güzel. Beyaz lake dolaplar parlak, şöyle üzerinde daha jelatini durduğu için göremeyebilirsiniz. Bir siyah kulplar, siyah mermerit bir tezgah, karşıda da siyah bir fayans uygulaması görünüyor. Buradan da otopark alanını görebiliyorsunuz, bahçe alanını. Yani lavabonun tezgahın üzerinde bir pencere bırakılmış. Bakın çok tek parmakla gördünüz mü? <laughs> Açıp kapatabiliyorum. Şöyle salon alanını bir de bu açıdan bakalım. Genişliğini görün. Şimdi şey açısından güzel. Koltuğu, işte televizyonu nereye yerleştiririz falan diye düşündüğünüzde gerçekten yerleşimi çok rahat yapılabilecek bir salon. Yerlerde geniş seramikler kullanılmış, mermer desenli seramikler kullanılmış. Tavanda da bu şekilde bir alçıpanla uygulama yapılarak şekil verilmiş. Mutfak alanını inceledik, salon alanını inceledik. Zemin katta normalde hep merdiven altına sıkıştırılır ya bu tarz planlarda. Burada ayrı, merdivenin altının dışında şöyle bir alana bakın WC ve banyo alanı yerleştirilmiş. Yani zemin katta banyo olması çok büyük avantaj. Kullanılan fayanslar da birbiriyle uyumlu. Visan marka bir gömme rezervuarımız, el yıkama lavabomuz. Boydan boya da şöyle bakın. Şöyle boydan boya da bir duşakabinimiz var. Bence oldukça geniş ve güzel. Bahçe alanımızı inceledik. 280 metrekare arsa üzerine kurulu, kooperatif arsası üzerine kurulu, sırt sırta bitişik nizam. Yani siz şu şekilde orman alanına bakıyorsunuz. Diğer villada sizinle sırt sırta bu şekilde bu alana bakıyor. O açıdan da çok kullanışlı. Genelde bitişik nizamlarda bu tarz evleri bulmak zor. Yani tam müstakil tadında bir bitişik nizam villa burası. Önde çok ciddi büyüklükte bir bahçe kullanımımız var. Bahçemizi inceledik, verandamızı gördük, salon, mutfak ve zemin kattaki WC banyo alanımızı gördük. Şimdi yukarıya çıkıyoruz detaylı incelemek üzere. 3+1 villamızın zemin katta salon, mutfak alanını, WC ve banyo alanını görmüştük. Üst katta 3 oda, bir banyo WC alanımız var. Hemen ilk odadan şu şekilde başlamak istiyorum. Burada şöyle boydan boya sürgülü cam.
Ve küçük de bir balkon bırakılmış. Şahane çam ormanlarını görüyorsunuz buradan. Bakın çıktığınızda manzaranız tamamen bu sessiz, sakin kuş sesleri eşliğinde keyifli sabahlara uyanın inşallah. <laughs> Gerçekten çok güzel ve keyifli. Lokasyon olarak güzel. Hani kimi insan tabii çarşı merkezde arar. Bu tamamen sessiz, sakin, doğa severler için ideal bir ev diyebilirim. Çift kişilik bir yatak, yani 150'lik bir yatağı ya da 140'lık bir yatağı buraya konumlandırıp buraya da bir iki kapılı dolap koyduğunuzda güzel bir çocuk odası ya da misafir odası olabilir. Merdivenden çıktığımızda hemen karşıda daha geniş bir oda bizi karşılıyor. Burada da yine yatak başlığını şu şekilde yerleştirecek şekilde, yatak başlıklarına gelecek şekilde de prizler bırakılmış. Burada da yine aynı manzarayı görüyorsunuz. Şu şekilde iki şekilde açabileceğiniz bir cam alanınız var. Buradan direkt manzarayı keyifle izleyebiliyorsunuz. Valla burası tam gömme dolap yapılacak yer ha, şurası. Değil mi Bengi? Şöyle bir gömme dolap yaptığınızda, yatağınızı da yerleştirdiğinizde, şuraya da bir komodin koyduğunuz makyaj masası koyduğunuzda şahane genişlikte bir oda kullanımı olmuş oluyor. Şöyle buradan da yine bu alana bakan bir balkona çıkıyorsunuz. Şöyle gördüğünüzde ufacık bir deniz manzarası var ama terasta daha güzel. Onu oradan göstereceğim size. Bahçe alanını göreceğiniz yeşillik alanda bu. Yani evin tamamen cephesi bu tarafa bakıyor, orman alanına bakıyor. Dolayısıyla siz orman manzarası seyretmiş oluyorsunuz. Şöyle oda genişliklerinde Bengi zaten hareket halinde çektiği için daha rahat görebiliyorsunuz. İki odamızı inceledik. Hemen üçüncü odamıza geçiyoruz buradan. 3+1 odalar biraz ufak gibi ama hani düşündüğünüzde bahçe payını, yani hani odalarda ufak olsun zaten, o bahçede ömür geçiyor. Akbük çok böyle kışı olan, kış mevsiminin ağır şartlarda geçtiği bir belde değil. Dolayısıyla zaten vaktinizin çoğu aşağıda bahçede geçmiş olacak. Burası da yine iki kişilik bir yatak sığabilir. İki tane tek kişilik yatak da sığabilir buraya. Diğer odalardan daha geniş bir oda burası. İki tane tek kişilik yatak koyabilirsiniz. Buraya da televizyon, her odada da var bu arada. Televizyon, anten, uydu tesisatı çekilmiş. Mermer desenli gri basamaklar, inişi çıkışı konforlu. Aydınlatma penceresi yok ama ufak bir aydınlatma bırakılmış oraya. Alüminyum antresit renkte de korkuluk bırakılmış. Hemen bu katın banyo alanına bakalım. Alttakinin hemen hemen aynısı. Yine duvardan duvara şöyle bir duşakabinimiz.
Bir Visan marka yine gömme rezervuarımız, bir el yıkama lavabomuzla birlikte güzel, kullanışlı, geniş bir banyo, ortak banyo alanı var. Ebeveyn banyosu yok. Zaten kooperatif evlerinde çok hani o tarz bir şeye girilmiyor metrekareden dolayı. Geniş bahçeli, ikinci katımızda inceledik. 3 tane odamızı, 2 tane balkonumuz vardı burada. 2'ydi değil mi bu arada? Evet, 2 balkon, ikisi de doğa manzaralı. Bir de ortak banyo alanımızı inceledik. Şimdi terasa çıkıyoruz incelemek üzere. Şimdi teras alanına çıkmadan önce şu boşluğu göstermek istiyorum. Teras kısmına çamaşırlarınızı asmak istiyorsunuz. Çamaşır makinenizi yerleştireceğiniz alan bırakılmış. Banyolarda zaten öyle bir alan yoktu. Çamaşır makinenizi buraya yerleştirip çamaşırlarınızı burada kurutabiliyorsunuz. Manzarası çok güzel ama öncesinde şunu göstermek istiyorum. Bakın merdiven kenarlarında otomatik hareket sensörlü ışıklarımız da var. Her bastığınız basamakta o ışıklar da yanıyor. İnişinizi çıkışınızı o zaman kolaylaştırmış oluyor. Burayı kapatabilirsiniz isterseniz. Bakın şu şekilde cam yapabilirsiniz. Kış bahçesi gibi ya da ayrı bir oda gibi planlayabilirsiniz. Hatta burası böyle çok keyifle şöyle ebeveyn banyolu falan geniş bir odada olabilir. Şahane de bir deniz manzarası var. Çam ağaçlarının arasından çok güzel bir deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Aşağı yukarı daha önce bu lokasyona yakın bir villanın tanıtımını yapmıştık. Manzaradan mütevellit lokasyonu çıkarmıştır izleyenler, daha önce izleyenler diye düşünüyorum ama çok güzel bir doğa manzarası var. Gerçekten tamamen yeşillik ve mavinin bir arada olduğu geniş bahçe kullanımına sahip güzel 3+1 bir villa tanıtımını yaptık. Uygun fiyata ulaşabileceğiniz bir villa burası. Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz.
I wish that I could be one of the girls that has it together always. I wish I wasn't afraid of the world. Been hiding in my bed for days. I don't wanna wake up, don't wanna feel what I'm feeling, just wanna lay low. But baby, you bring me healing. Am I enough for you? Don't wanna let you down. You got a lot to lose, but you still stick around. Yeah, there's way too much to carry, but I know you're there to help me. Hold me up when I feel unsteady. I know you love me still when life gets messy. Na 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 na, na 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 na. Know you love me still when life gets messy. Na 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 na, na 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 na. Know you love me still when life gets messy.
Yeah, I know that you love me. You show me that it's okay to let go. Let go. Take all the good and the bad. You brought me something that I've never known. Comfort that I've never had. Am I enough for you? Don't wanna let you down. You got a lot to lose, but you just stick around. Yeah, there's way too much to carry, but I know you're there to help me. Hold me up when I feel.